Merhaba, bugün bebeklerinizi on iki ila yirmi dört ay arasında nasıl beslemeniz gerektiğini anlatacağım. İlk bir yıl bebeklerinizin beslenmesinde anne sütü çok önemliydi. İlk altı ay sadece bebeklerinizi anne sütüyle beslediniz. altı ila dokuz ay arasında ise anne sütü yüzde yetmiş önemdeyken yüzde otuz oranındaysa ek gıdaları bebeğinizin beslenmesine ilave ettik. dokuz ila on ikinci ayda ise bebeğinizin beslenmesinde anne sütü yüzde altmış önemliyken ek gıdalarsa yüzde kırkla devreye girmiş oldu. on ikinci aydan sonra ise anne sütü yine devrede ve anne sütü bebeğinizin beslenmesinin yine yüzde ellisini oluşturuyor. Ee, ancak bu noktada tüm besinlere geçtiğiniz için, ek gıdalara geçtiğimizden kaynaklı, e, diğer besinleri de nasıl bebeğinizin beslenmesinde yöneteceksiniz, bunlar önem kazanıyor. Ee, on ikinci aydan sonra, yani bebeğiniz bir yaşına geldikten sonra ilk bir yıldaki gibi hızlı kilo artışları, hızlı büyüme eğrileri aslında olmayacak. Ee, bir ila iki yaş arasında ortalama iki ila üç kilo kazanımı bizim için yeterlidir. Bu nedenle dengeli beslenmesi çok önemli. Ee, ve bu dönemde yine bebeğinizin iştahında anlık, haftalık veya aylık değişiklikler olabilir ve bunları çok normal karşılamanız gerekiyor. Anneler burada bazen paniğe düşebiliyorlar. Besini sevmediği için, yemekleri reddettiği için korkular oluşmaya başlıyor. Ama bunları doğal karşılamanız gerekiyor. on iki ila yirmi dört ay arasında e, sofrada sofra savaşları sizi bekleyebilir. Bunlara hazır olmanız gerekiyor. Yine bu dönemde artık yavaş yavaş bebeklerinizin pütürlü gıdalara geçmiş olması, hatta katı gıdalara, taneli gıdalara olabildiğince geçmiş olması gerekiyor. Ve bir yaşında biz artık bebeklere kaşık vermeye başlıyoruz. Ee, bu konu çok önemli çünkü kaşığı tutma ve ağzına götürme, e, bu yaşlarda başlamış olması gerekiyor. Bir buçuk yaş civarında e, olabildiğince çocuk artık kendi kendini besleyecek seviyeye gelmesi gerekiyor. O yüzden her bir öğün bebeğinizin beslenmesinde bir pratik, bir alıştırma. Bu konuda annelere biraz sabırlı olmalarını diliyorum. Biraz ortalık, işte masalar, etraf batabilir, çocuğunuz kirlenebilir, üstüne dökebilir. Lütfen sabırlı olun. Ee, çünkü bu süreç onun öğrenmesini, kaşığı ağzına götürmesini ve kendi kendini besleyebilmesini sağlayacaktır.
Ee, ve dediğim gibi yani bir yaşından sonra biz artık çocuğumuzu evde kendimiz ne yiyorsak, kendi besinlerimize, kendi mutfağımıza adapte edeceğiz. O yüzden onlara bir yaştan sonra özel hazırlanmış püreler, yiyecekler, farklı farklı yiyecekler hazırlamamanızda fayda var. Bunun nedeni hem anneyi rahatlatmak aslında hem de bebeğinizin artık yavaş yavaş sizin gibi iki yaştan sonra da yetişkin bir birey gibi beslenmesini sağlayabilmek. Ee, bebeklere özel ergonomik, e, hazırlanmış bebek kaşıkları var. Bunları verebilirsiniz onlara ve rahatlıkla bebeğiniz kendi kendine artık iki yaşında besleyebilir hale gelmeli. Görüşmek üzere, hoşça kalın.